Yeniliyorum ve teknik resim dosyamı açıyorum. Ana görüntüyle başlamak için sağ tuş menüsünden Base View ya da yukarıda sol üst köşeden Base View komutuyla teknik resmime başlıyorum. Ölçeğinizi buradan değiştirebilirsiniz. Boyutu küçültebilir veya büyütebilirsiniz. Bu görünüş sizin için uygun değilse sağdaki menüden üst, alt, sağ, sol ya da izometrik görünüşler arasında geçiş yapabilirsiniz. Bu görünüşlerden herhangi biri sizin için uygun değilse buradan Change View Orientation diyerek parçayı istediğiniz konuma getirebilirsiniz. Dilerseniz spesifik açılarda da bu parçanızı döndürerek teknik resim ortamına getirme şansınız bulunur. Finish Custom View diyorum. Şu anda ön görünüşle devam edeceğim. Buradan gizli çizgilerin gösterilmesi ya da gösterilmemesi ya da getirmiş olduğum görünüşün kaplamalı gösterilmesiyle ilgili ayarlar bulunmaktadır. Burada getireceğim görüntüye dilersen bir etiket de verebilirim. Dilersem ölçeğin ışığını yakarak da ölçeğin görünüşün üzerinde hemen görünmesini de sağlayabilirim. Buradaki ayarlarımızdan kaynak montajına geçtiğimizde bahsedeceğim. Dolayısıyla şu an için bunlardan bahsetmemiz mümkün değil. Buradaki ayarlarımız önemlidir. Burada teğet kenarlarının gösterilmesi, gösterilmemesi. Teknik resme ana görünüşümü getirdiğimde otomatik olarak modellemede kullandığım ölçülerin getirilmesi ya da getirilmemesi gibi ayarlar bulunmaktadır. Bunu seçerek teknik resmimi oluşturacağım. Uygun bir konuma yerleştiriyorum. Yerleştiriyorum. Hangi tarafa seçim yaparsam o tarafa ilgili görünüşü getirecektir. Şöyle her bir görünüşten birer tane getirelim. Sağ tarafa da izometrik görünüşümü getiriyorum ve sağ tuştan Create diyerek görünüşlerimi oluşturuyorum. Burada dikkat etmiş olduğunuz üzere modelleme ortamında kullanmış olduğum bütün ölçüleri otomatik olarak getirdi. Dilerseniz bunların belli kısmını da getirme şansınız bulunuyor. Öncelikle getirmiş olduğum bu ölçülerin tamamını bir sileyim. Görünüşle beraber ölçüleri de seçiyorum. Delete tuşuna basıyorum. Görünüşü silmemesini, sadece ölçüleri silmesini istiyorum. Dolayısıyla buradan Cancel diyeceğim. Ve sadece ölçüleri temizlemiş oluyorum.
Buradan dilediğim ölçüleri getirmek için ilgili görünüşün üzerine sağ tuşla tıklıyorum ve Retrieve Dimensions diyorum. Dilersem seçeceğim unsurların, dilersem de bütün parçanın ölçülerini getirebilirim. Bütün parçayı seçelim. Sonrasında Select Dimensions diyerek istediğim ölçüleri getirebilirim burada. Burada önemli olan konu, eskiz ortamında sanki teknik resim hazırlarmış gibi ölçülerinizi getirirseniz bu teknik resim ortamında da bu sayede rahat edersiniz. Buradan ben sadece en ve boy ölçüsünü getireyim. Bir de deliğimin ölçüsünü ve toleransını getireyim. OK dediğimde bu istemiş olduğum ölçüler gelmiş oluyor. Dolayısıyla bunların konumlarını ilk başta düzgün getirdiğim için burada sadece ufak değişiklikler yaparak teknik resmime istediğim ölçüleri çağırmış oluyorum. Yardımcı görünüşlerim ve izometrik görünüşüm de aynı şekilde getirmiş bulunuyorum. Buradan görüntülerimi sağa sola çekiştirerek konumlarını ayarlayabilirim. Böyle bir izometrik görünüşüm var. Daha belirgin bir görüntü için ilgili görünüşe sağ tuş tıklıyorum ve Edit View diyerek bunu kaplamalı görüntüye alıyorum. Böylece görünüş ayarımı değiştirmiş oldum.